Sıcak oldu, şu camı bir açayım ben.
Herkese selam arkadaşlar.
Sen aa oruçlusun ya manyak.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız.
Hem ben daha yakınım, dur ben açarım.
<clears throat> Sesim kötü geliyorsa özür dilerim bundan dolayı.
Şu kanalı ben Lan oruçlusun sen ya.
Murat Sakaoğlu Vine'larını izliyoruz.
Manyak. Sen oruçlusun, ben değiştiririz.
Videomu beğenmeyi unutmayın.
Şeyi açayım mı? Kanalıyı açayım mı? Dolu mu?
Gel kardeşim, sen oruçlusun. Geç geç.
Eyvallah.
Sıkıntı yok. Oruçlu adam abi.
Hadi başla aşkım.
Bir tırtıl gibi girdin hayatıma. Güzelliğin içinde saklıydı. Ve ilk konuşmamızda çıktı o kelebek içinden. Ben senin ömrünü törpülemiş olsam bile sen neşeyle kanat çırpmaya devam ettin her saniye. Ama bir yere konma çünkü kelebekler çok iyi yerlere konmuyorlar değil mi abi? Ne? Nereye konan var ya?
Gülmeme challenge çekiyoruz abi.
Ah dedin, uh dedin, açtım bak bu döş benim. Bu sizlere verdiğim servetim. Aniden çıkma ürküyorum lan. Sıçarım suratına şekline.
Bunu saymıyoruz abi. Bunu saymıyoruz. Vallahi çok güldürüyor.
Kadının benle bu derdine, kese yar olmuyor çirkine. Yine konuşuyor kendi kendine. Bak elimdeki resmine, gör de küfret nesline. Her gün çek bir besmele, belki düzelirsin rastgele. Yine benziyorum bizim binbaşına. Dur diyemedim ki sarkışına. Kuleden izin gerek kalkışına. Sarıldım bazen de yanlışıma. Dün gece yine tam gırtlaklıydım. Ben dünyanın en büyük aptalı olabilirim. Ben silüetine 100 kere 1000 kere sövebilirim. Ben kolunu, kafanı, gözünü, ağzını, burnunu bilmem ama bu götü iki gözüm kapalı bulabilirim.
Çok güldürüyor.
Burada Allah kahretmeyi orada. Bu ne ya, bu ne ya? İkindi gazetesinin 40 bölümlük bulmaca ekini bayinizden ısrarla isteyiniz.
Abi veriyorum ya. Abi versene. Veriyorum, elimde veriyorum. Alsana abi.
Şuradan bir çay versin oğlum, şunu ben de alayım.
Al anne.
Oraya koy oraya.
Anne.
Oraya koy.
Anne alır mısın?
Kavga ederiz, oraya koy oradan alacağım.
Anne ne kavgası alsana.
Oraya koy oradan alacağım.
Anne alsana şunu.
Kavga ederiz diyor.
Anne.
Yaklaşma.
Anne al.
Adam öldürüyor lan. Öldürüyor beni. Öldürüyor.
Baba ben sınıfta kaldım. Ne yaptın oğlum anlamadım. Derslerim kötüydü, sınıfta kaldım. Yok kafamda çok stres var çocuğum, anlayamadım. Ne yaptın? Sınıfta kaldım baba. Ananın rahminde kalaydın keşke. Keşke oradan çıkmayaydın oğlum. Ama baba sen de yani çok üstüme geliyorsun ya, biraz geri çekil.
Abi vallahi çok komik ya.
Tabii hata bende hata, ben bile.
Çok komik abi vallahi, görseniz siz de güleceksiniz.
Arkadaşlar böyle videoları paylaşıyoruz ama abone olmayı da unutmayın zannedin. Madem izliyorsunuz abone de olun ne olur.
Seneler önce geri çekilirdim oğlum. Senin algoritmana sokasalar.
Merhabalar abi, kolay gelsin. Biliyorum balkona çit yapıyorsunuz. Tadilat var da ya biz de 5 gündür uyuyamıyoruz. Acaba ne zaman biter?
Vallahi daha bitmez kardeşim, yeni başladık.
Ha, bu amına kodumun evine sur mu dikiyorsunuz onu merak ettim de teşekkür ederim. Hayır çünkü Çin Seddi bu kadar uzun sürmedi onu söyleyeyim.
Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle?
Biz taşınıyoruz. Siz rahat rahat tek başınıza oturun sağ olun. Karma karışık duygular içerisindesiniz efendim. Ben şimdi bir konuşayım Erdemciğim.
Erdemcim Erdemcim hayırdır lan sana?
Bak kardeşim.
Ben senin nereden kardeşin olurum lan?
Usta bir konuşayım ama bir izin ver de.
Lan usta usta deme oğlum bana.
Amına koyayım ben sana nasıl hitap ne görümcem mi diyeyim sana ben ne diyeyim ben hitap etmem lazım.
Yo benim aşkım da iltifat ediyor. Değil mi aşkım ediyorsun?
Yemin ediyorum öyle bir güzelsin ki böyle cennetin broşürü gibisin. Yani böyle etrafında dönüp ibadet edesim geldi. O kadar güzelsin. O burnunu sanki kopartmışlar da daha gür çıkmış gibi bir hal var suratında amına koyayım.
Ne diyorsun be?
Sonra olmuyor işte bana yaptırmayın bunu.
Ne diyorsun?
Abim gel güzel abim sana bir... Gittiler abi gel gel. Gel gittiler abi. Şuradan gitti. Sen iyisin değil mi abi? Problem yok. Kalk topla burayı şimdi. Hepsini topla. Oradan oraya kaçıyorsunuz olan bize oluyor lan. Kanuni Sultan Süleyman 6 milyon 557 bin kilometre kare olarak devraldığı Osmanlı İmparatorluğu'nu padişahlığı döneminde 14 milyon 893 bin kilometre kareye ulaştırmış anneanne.
Gel hocana anlatırsın gel buradan çalış dersine bak.
Adam attan inmemiş ya.
Tamam burada da attan inmiyor baksana oğlum.
İbrahim Hazretleri! Diğerini getir, diğerini getir.
Bak gene sefere çıktı bak.
Bu sefer kısa sürdü sultanım.
Hatice şu omurilik soğanıma şuradaki kütüğü alıp vursana, ben bir unutayım da orucumu yemek yiyeyim ben. Hadi Hatice. Hatice vur Hatice.
Ne oluyor be?
I see dead animals Hatice. Ne? Dana kuşbaşı. Bugün orucumuzu Bolivya saatine göre mi açsak Hatice?
Sadık saçmalıyorsun ha.
Vallahi Yüce Rabbim affeder bizi. Biz aslen Bolivya göçmeniyiz.
Saçmalama.
Ne olur Hatice, Hatice ne olur Hatice. Hatice kaç dakika kaldı Hatice?
15 dakika kaldı bekle.
Zaman niye geçmiyor ya? Acaba Einstein izafiyet teorisini oruçluyken mi buldu? Aldım 300 lira.
Baba bu çalışmıyor ama ya.
Ne demek canım? Hatice, İnşallah oğlumuz sağır olmuştur Hatice.
Oha çocuğum.
Hatice ben 300 lira para verdim ona Hatice.
Oğlum ayaklarını dışarı çıkarır mısın? Ne yapıyorsun el alemin halısına?
Ne yapayım anne, çorabım delikmiş.
Ne yapayım bebeğim? Sadık ne yapıyorsun? Çıkartmışsın oradan.
Ne var Hatice? Bin defa dedim sana eşofmanın altına dik diye. Ne oldu teyze? Hadi ekmeğine bak hadi. Ramazan davulcusu geldi Hatice, perdeleri indir. Oğlum ayakkabıları içeri al, dış cephedeki bütün köpekleri indir. Geldi.
Dorime, interimo ad appare dorime.
God bless you Mr. Davulcu. Sadık abi ne zaman 50 kuruş istesem din değiştiriyorsun, bu ne ya? İnanmıyoruz artık.
Hatice cüzdanımı getirsene. Şalgam vereyim.
50 kuruş.
10 dakikada bir dolap açılmaz.
Geldi gene canlı yatır.
O dolabı açık tutma.
Kapalıyken içini göremem. Tamam haklısın haklısın, ben aydınlandım şu an. Tamam kapıyı kapatıyorum. Hadi tamam, buzdolabı falan kullanmıyoruz artık.
Oğlum anana yardım et, şu sofrayı topla.
Tamam baba. Yavaş oğlum yavaş, dikkat et. Oğlum ya. Ah, çok güzel çok güzel, mükemmel.
Bize 2 tane macchiato. Hemen getiriyorum.
O adamı bulacağım Mary.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Murat Sakaoğlu'nun yeni vine'ı çıktı. Duyuruyorum yani. İzleyin yani, çok güzel arkadaşlar. Like patlaması gelirse, abone olmak gelirse o videoyu çekeceğim.
Bulamayabilirsin.
Eternal Street'te olabilirmiş. Ben gidiyorum.
Bekle. Ben de geliyorum.
Bu videoların devamı gelir ya.
Kaldı magyatolar kaldı. Hep ziyan oldu magyatolar. Onu içeydiniz öyle gideydiniz oğlum. Ben bu çocuğun karakterini beğenmedim. Bu bonkör bu. Sadık, annem artık bizde kalacakmış.
Oğlum şu klimayı açıver aradan.
O klimayı açma.
Sesinin tınısına sıçasalar. Birazcık açayım, terledim.
Hava serin.
Koltuklarda kıçımın izi çıkıyor.
Açarsan daha çok yanarsın.
Allah kahretsin. Kahretsin Allah.
Hatice gelmesin Allah aşkına.
Sen okuldan mı kaçtın oğlum?
Hayır baba.
Gömleğini ilk defa pantolonun içine sokmuşsun.
Muhtemelen tellere takılmasın diye. Ayrıca o kravatını da titizlikle düzeltmişsin. Bu da bir suçluluk psikolojisi olmalı. Baba iyi misin? Odana geç. Namlu. Birini severse kaçmak kaçınılmaz
Sadık yeter!
Tam burada reklama girmişti Hatice.
Sadık yine Kurtlar Vadisi mi izledin?
Bir açsana abi ne olmuş? Devamını bir bakın.
Hayır, hayır.
Bir aç bir ya. Geliyorum ha, bekle. Bizim oğlan efendi çocuktur. Zaten giyiminden kuşamından da anlaşılır yani her şeyinden.
Yani evet ama siz çocuğunuzun bir Instagram hesabına yine de bir bakın ona bir bakın yani.
Hatice. Çocuğun bir İsmail'ini bir getirsene bir bakalım.
Bu herhalde.
Anne şu iPad'i verir misin ya, ne oldu?
Şeytan bu halini göreydi tetiği de çekerdi. Oğlum bu ne lan?
Ergenlik baba.
Sen ergen olmamışsın. Sen erken olmuşsun. Suç bende. Bu tip ne bu? Gerizekalı. Saat kaç oldu hala yok.
Haklısın. Bu sefer gerçekten haklısın. Arkandayım sonuna kadar.
Bu sefer elimden kurtulamayacak. Hiçbir bahanesi uyduramayacak bana bundan sonra işte bak.
Yok, kurtulamayacak.
Gelsin. Hoş geldin oğlum. Ne oluyor be? Saat kaç? Gece 2. Otel mi burası? Sen otellere gece 2'de mi gidiyorsun baba?
Sadık!
Öyle, yok.
Öyle mi gerçekten?
Bak
bilmiyorum ya, çocuk doğru söylüyor gibi. Yapıyor musun bunları?
Allah aşkına yok diyorum sana. Saçmalama, olabilir mi öyle bir şey ya?
Hayır yok. Gözden geçirmem.
Bak senin yüzünden yine kaçmış. Yine kurtuldu çocuk senin yüzünden.
Sadık bugün mangal mı yapsak?
Tam mangal bende. Ben mangal yapacağım.
Oğlan da yardım etseydi.
Hayır. Kömürleri ben de. Oğlum. Hayır ben de mangal. Uzak durun siz. Ha. Ne ateşi bulan adam böyle gururlanmadı. Hadi oğluma. Kemal abim ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? He, Ankara'da havalar nasıl? He, mangal yapıyorum, hadi atlayın gelin.
Hava atacak ya işte, boş boş konuşuyor.
Etlere koyar mısın? Hadi.
Tamam.
Yıkılmam ben. Beni yıkamazsınız lan. Yıkılmam. Sözünün nereye adammış?
Yıkılmam dedi, dikine gömdüler.
Aşkım pazar günü ne giyeyim?
Ben bilmiyorum aşkım. Dolabında saklanmadım, bilmiyorum.
Terbiyesizleşme be.
Tamam. Şeye giy, geçen mavi kotun vardı ya. Ha, onu.
Onu giyemem, o şişman gösteriyor.
Kırmızı giy. Kırmızı vardı.
O da boyumu kısa gösteriyor.
Tamam, eteğini giy, vardı ya bir tane.
O bacaklarım çarpık gösteriyor o da.
Böyle olabilir misin?
Ne diyorsun ya, öyle miyim ben sence? Hay bir bak istersen.
Tamam, sakin ol.
Yok, tanımıyorsun.
Tamam, bilemedim öyle.
Yok, ayrıl o zaman. Git. Bana ne, orada değil yani.
Tamam, sakin.
Allah'ım ya.
Ne giyersen giy, bana ne ya? Merhabalar kardeşim. Merhaba abi. Senden mi Gos? Korsanım ben. Burada ganimet varmış, gördünüz mü? Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle? Ha? Sen yapıyorsun çakayım suratına bir tane senin. Belli ki göz yani. Anladın velet.
Eşek sıpası bak oradan haline bak. Benim çocuklar da böyle aynı. Neyse uyandırmayalım, hadi uyusun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmekte bulunuyorum.
Yok canım, ben uyanmadım, ne alakası var, saçmalamayın. <laughs> Amına koyayım, sanki siz içeri böyle...
Sakın bu videoya abone olmayı